Romatizma hastaları, başlıca da ankilozan spondilit hastalarında üveit, gözde atak, gözde iltihaplanma çok görülen bir durumdur. Tabii ki bunu başlı başına bir hastalıkmış gibi algılamak doğru değildir. Bu bir hastalığın bir parçası olaraktan başımıza gelen durumdur. Üveitle mücadelede özellikle en önemli şey göz bölgesinin beslenmesidir. O bölgeye gidecek sağlıklı kanımızın, oksijenimizin, besin biyokimyamızın sağlıklı bir şekilde o gözümüze ulaşması şarttır. Bu nedenle de göz ile ilgili problemlerimizde birinci şartımız boyun bölgesindeki her türlü spazmın ortadan kaldırılması şartımız vardır. Yani boynundaki bir spazmı olan kişinin gözündeki problemini çözmesi biraz zorlaşacaktır. Öncelikle bunu söylemek isterim. İkincisi, siyah yaban mersinin tüketimi göz için fayda sağlamaktadır. Bunu eğer bir kuru yemiş şeklinde de tüketebilirsek veyahut da sıcak suyumuzun içerisinde bir demleme şeklinde, bir meyve suyu şeklinde tüketimde sağlar isek, bu da özellikle siyah yaban mersini gözümüzün faydasını ve oradaki enflamatuar sürecin yönetimine destek sağlayacaktır. Bununla birlikte papatyanın çayının demlenmesi ve bununla göze pansuman uygulanması göze fayda ve onun rahatlamasına destek sağlayacaktır. Bunun gibi bazı destekleyici yöntemlere başvurmanız o gözdeki atağın hafiflemesine ve uygulayacağınız esas tedaviye ek olarak bunları uygulamanız değerli olacaktır.